Okulların açılmasına bir gün kala uzmanlar uyarılara başladı. Kitap seçiminde nelere dikkat edilmeli? Haberimizde izliyoruz.
Milyonlarca öğrenci için ders zili çalıyor. Uzmanlar çocuk kitaplarına yönelik uyarılara başladı. dokuz Eylül'de iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı başlıyor. Okulların açılması özellikle kitap seçimiyle alakalı soru işaretlerini beraberinde getiriyor.
Kitapçılarda çocuklar için ayrılmış reyonlarda albenisi çok yüksek kitaplar var. Ee, ve gerçekten çocuk kitaplarının sayısı bir hayli arttı. Anne babalar çok dikkatli olmalı hangi kitapları alacakları konusunda. Çünkü bakıyorum bazen çocuklara tercihleri bırakıyorlar.
Tercihi çocuklara bırakmamak gerekiyor. İlk aşamada doğru yönlendirme önemli.
Anne babaların çocukların önüne seçenek koyarak e, e, çocukların da kitap seçimine katkıda bulunmasını sağlayabilir. İşte o seçenekleri oluştururken de dikkat edecek ilk şey gerçekten çocuğum kaç yaşında, bu yaşta çocuğum neleri anlayabilir, gelişimsel düzeyi nasıldır, e, neleri algılayabilir, neleri algılayamaz gibi konulara dikkat etmesi lazım.
Gelişimsel özelliklere dikkat edildikten sonra ilgi alanlarına göre eleme yapılabilir.
Yani her çocuğun ilgisi ve ihtiyacı farklı olabilir. Bu yüzden çocukları da kitap seçme sürecine katmak lazım.
Nitelikli ve hayal gücü gelişimine yardımcı kitaplar seçilmeli.
Yerel ve evrensel değerlere dikkat etmemiz gerekiyor ama bunu yaparken de böyle öğüt veren, çocukların şunu yapmaması gerekir, bunu yapması gerekir gibi bir takım öğretici bilgilerin olduğu kitaplar değil, çocuğun hem hayal kurabileceği hem de yaratıcılığını geliştirebileceği, çocuklara uyaran cümlelerin olması gerekiyor.
Seçilen çocuk kitaplarının konusu da hayli önemli.
İnsanı anlamaya yönelik sevgi, şefkat, barış, ötekileştirmenin olmadığı temalarda doğa sevgisinin olduğu, akran sevgisinin olduğu, insan sevgisinin olduğu, paylaşımın, işbirliğinin olduğu içeriklere yönelmelerini tabii ki öneriyoruz ailelere.